Evet, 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 evet.
Sakladım. Dört tane kaldı.
Figen'e.
Hemen bir tane.
İkisi Figen'e. İkisi Figen'e.
İkisi Figen'e bebekleri için.
Bana bakar mısın? Hemen.
Ha?
Afiyet olsun.
İşte yemeklerimiz burada, pizzalarımız, lokmalarımız, şunlarımız, bunlarımız. Ve Füsun ablacığım.
Canım.
Geldik günün anlam ve önemine. Bekleyin bekleyin dedik. Neden bekleyin dedik. Altı aydır sizlerle, sizlerle ve sizlerle çok keyifliydi her şey.
Gerçekten öyle.
Gerçekten çok güzeldi. Diyorum ya ben hafif bir ev kadını modunda gelip tam bir ev kadını modunda çıkıyorum.
Evet. Yo estağfurullah.
Soğanı da doğruyorum. Budur. Artık ev kadını modundan çıkıp nereye gidiyoruz? Hocalığa.
Evet.
Biliyorsunuz dersler, çekimler, filmler.
Gerçek mesleğine.
Az önce de söylüyordu televizyon, e, telefondaki e, arkadaşımız. E, ve yemek saatinin süresi uzuyor.
Siz istediniz diye.
Evet, artık süre de uzun, uzadığı için hiçbirine vakit kalmıyor. Onun için sizleri çok sevdim. Sizlerle birlikte olmak çok keyifliydi.
Biz de seni çok sevdik.
Füsun ablacığım, pazartesi sürpriz bir isimle, hem de şahane bir isimle tabii ki yemek saati devam ediyor.
Evet. Ha bir de öğlen on ikiye kadar.
Oo!
Dokuz buçukta beraberiz on ikiye kadar.
Bana bak, on bire kadar falan seyredebileceğim yani.
Bak seyret he, kaydet yoksa gece falan.
He. Gece tekrarını yakalarım artık.
Sen dedikodunu yaparım. Arada bağlan ne olursun.
Tamam, bağlanmaz mıyım? Gelirim bile konuk size.
Tabii ki gerçekten zevkle.
Hoşça kalın.